Selam arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. İşte beklenen hafta, beklenen ay geldi arkadaşlar. Çünkü yeni ayın ejderi ve yeni haftanın ejderi geldi. Size dünkü videomda söylediğim gibi biraz geç geliyor. Gün içerisinde geldiği için arkadaşlar, o yüzden de videom biraz geç yayınlanacak. Kusuruma bakmayın ama tabii ki videomuzu çekiyoruz ve ayın ejderini bugün çıkarmaya çalışacağız. Tabii ki ilk başta ayın ejderiyle başlayacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım birkaç tane araştırma yaptım. Biraz arkadaşlarımız da bize bir şeyler söylemiş tabii ki. Arkadaşlar araştırma yapmış. Onları yapacağım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane de like atın abinize. Bizi likesiz bırakmayın diyorum ve hemen oyunumuza geçiyoruz ve ayın ejderini istiyoruz. Hemen bir tane VIP'mizi etkinleştirelim arkadaşlar. VIP'miz etkinleşsin ve bir gün süreyle VIP'mizi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mavi sakal efsanevi ejderimiz var. Bir de ana kraliçe haftanın ejderi. Tabii ki ben öncelikle mavi sakalla başlayacağım arkadaşlar. Efsanevi ejderimiz olsun istiyorum. Burada da gördüğünüz gibi ateş, su, şimşek ve rüzgarla yavrulatılabiliyor. Yavrulat dediğimde ne veriyor bana? Mao ve Leviathan ejder veriyor arkadaşlar. Bakalım Mao ve Leviathan ejderin sonuçları baya baya kötü arkadaşlar. O yüzden de biz bunu kendimiz yapacağız ve arkadaşlarımızın söylediği gibi ve araştırmalarımız sonucunda yapmış olduğumuz güzel araştırmalarla arkadaşlar enerji ejderimizi alıyoruz buradan ve burada Agnes arkadaşlar, Agnes ejderimiz var. Agnes ejderimizde güzel sonuçlar çıkıyormuş. Burada max 2, 4, 6 tane sonuçlar var arkadaşlar. Mavi sakal ejderimizi alacağız. Tabii ki burada çifte yumurtlatma objemi kullanacağım arkadaşlar. Çifte yumurtlatma objesine bakalım gelecek mi? Kullan diyorum. Bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım, hayırlısı diyelim ve arkadaşlar inşallah tekte çıkartırız. Ayın ejderini istiyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Hep birlikte yavrulat tuşuna basacağım. Çok heyecanlıyım. Tekte gelirim arkadaşlar sizce. Haydi let's go. İlk tur 3, 2, 1 bastım. Ayın ejderi. Aga be, aga be, iki tane yüksek zamanlı ejder, şanssızlığımız devam ediyor. Yapma ne olur Dragon Mania, bizi şanssızlığımıza terk etme. Tabii ki 6 saat 24 dakikalık ejderi seçeceğim. 8 saatlik ejderi seçmeyeceğim arkadaşlar. Bakalım şunun süresini bir şekilde geçmeye çalışacağız. Bakalım reklam verdi tabii ki. Hemen tek seferlik reklamımızı izleyeceğim. Ondan sonra geri geleceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, ilk turda çıkacağını tahmin etmedim zaten. Bizim şansımız zaten biliyorsunuz ki çok kötü.
<laughs> Ama olsun arkadaşlar, buna da tabii ki gülüp geçiyoruz. Haydi bakalım basalım ilk turdaki ejderimizi, bir kuluçkahanemizi koyalım. Tabii ki devam edeceğiz, hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. O sonuçlarımıza baktık mı? Mavi sakal ejderimiz burada arkadaşlar. Haydi bakalım. Bilmiyorum Agnes ejderi biraz beslesek mi büyülesek mi diye düşünüyorum. Bir yandan da aklımdan o geçiyor. Haydi birkaç tane büyü basalım arkadaşlar. Gerçekten çok düşük. Biraz da beslememiz gerekiyor sanırsam. Haydi bakalım Agnes ejder gelsin buraya bakalım şimdi arkadaşlar. Agnes'i alalım burada. Hemen ziyaret et dedim. Agnes ejderimizi biraz besleyelim ya. Gerçekten çok böyle içim acıdı ona. <laughs> En azından bir 20. seviye yapalım arkadaşlar ya. Yeterince meyvemiz de var. Hemen şöyle 20. seviyeye kadar bir beslemek istiyorum. Evet güzel. Güzel kalsın. 20. seviyede bir kalsın. Agnes ejderimizi de karnını doyurduk. Büyülemeye bastık arkadaşlar. Büyüleme de yapalım. Şöyle bir tane büyüleme çaktım. Hatta bir tane daha verirsem çok iyi olur. Evet verdik arkadaşlar. Yeterince materyallerimiz var. Let's go diyelim. Bakalım şimdi belki şansımız daha çok olacaktır diyorum. Ve hemen şimdi çiftleştirimizi tekrardan yapıyoruz bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. İnşallah gelir. 3, 2, 1 bastım. İşte aga be, yapma bunu, yapma işte. Çok yüksek, çok yüksek saatler arkadaşlar. İnanılmaz. 8 saat bu ne ya? 8 saati seçeceğiz. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. 8 saatlik bir süremiz var burada. Ayın ejderini tekte çıkarmak istiyoruz. Ben burada ekstra ini objesi almıştım. Ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar burada da güzel bir çiftleştirme yapacağız. Bakalım devam edeceğiz tabii ki. Musa kardeşimize buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Güzel bir çiftleştirme söylemiş bize. Plazma ejderi al abi demiş. Plazmayı alalım arkadaşlar. Bir de buz ejderi arkadaşlar. Plazma ile buzla da çıkıyor ayın ejderi. Onu da deneyebilirsiniz. Mavi sakal ejder burada da var. Evet burada o sonuçlar baya fazla ama ne olur ne olmaz. Belki gelir arkadaşlar. Bilemeyiz. Bu şans işi diyoruz. Haydi bakalım Musa senin için gelsin ayın ejderi. 3, 2, 1 basıyorum. Ayın ejderi gelmedi be, gelmedi ama güzel. Gördüğünüz gibi burada 2 saatlik bir yumurtamız var. Tabii ki bunu seçeceğiz arkadaşlar. 2 saat nedir? Hemen geçebiliriz. Hemen şunun reklamlarını izleyip tekrardan çiftleştirme yapacağız. Hadi bakalım. Let's go. Şimdi arkadaşlar Musa kardeşimizin dediği çiftleştirmeyi de burada yapmış oldum. Hadi bakalım burada kuluçka hanemize koyalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Birkaç tane araştırma yaptım yine arkadaşlar. Tabii ki burada farklı ejderlerde de ayın ejderini çıkartabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar rüzgar ejderi buraya bir alalım. Rüzgar ejder ve çöp çatan arkadaşlar. Çöp çatan ejderimizi de buraya aldık. 6. seviyede ama olsun. Bakalım şurada mavi sakal ejder geliyor. Bunun da sonuçları 2, 4, 6, 7, 8 tane sonucu varmış. Çöp çatan ve rüzgarla oluyor arkadaşlar. Haydi bakalım let's go diyelim. Devam ki ayın ejderini çıkarmak istiyoruz. Mavi sakalı almak istiyoruz. 3, 2, 1 bastık. Haydi gel. Aga be, aga be ama güzel küçük ejderler geliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi az önce bayağı yüksek ejderler geldi. 2 saat yine bunun süresi var. Bunu da hemen hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım. Devam edeceğiz çiftleştirmelere. Takipte kalın. Let's go diyelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bizi ayın ejderi zorluyor. Yapacak bir şey yok. Küçük ejderler çıkıyor.
Şimdi tekrardan bir çiftleştirme yapacağım. O da farklı bir çiftleştirme olsun. Rüzgar tekrardan alabiliyoruz ve kaynaç arkadaşlar. Kaynaç ejderle de alabilirsiniz. Ayın ejderi. Gördüğünüz gibi o da burada. Onda da 8 tane sonuç var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da aynı az önceki yaptığım gibi yalnız farklı bir ejderle oluyor arkadaşlar. Bunu neden aldım? Bunun seviyesi daha yüksek ve 2 tane büyülemesi var. Kaynaç ve rüzgarla gelsin bakalım. Ayın ejderini istiyoruz arkadaşlar. Mavi sakal 3, 2, 1 geliyor mu? Aga be, aga be, yine gelmedi, yine gelmedi aga be. Yine küçük ejderler geliyor arkadaşlar. Gerçekten şu an beni biraz zorluyor. Ayın ejderi. Tekrardan reklamları izleyip geri geleceğim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar elimizden geldiği kadar çiftleştirmeler yapacağız. Ayın ejderini çıkarmak için 29 günü var. Evet, bir ayı var ama biz bugün almak istiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, inşallah alırız diyorum. Let's go diyelim. Şimdi arkadaşlar tabii ki devam ediyoruz. Bakalım küçük halimiz dolmuş ve bir tanesini çıkartmamız gerekiyor şimdi. Hemen şuradan 2 saat 14 dakikalık bir ejderimiz var. Bunu da bir tane yumurtlatma objesine geçeceğim arkadaşlar. Bastım ve onu da geçtik. Hadi bakalım şunu bir çatlatalım arkadaşlar. Let's go diyelim ve çiftleştirmemize devam edeceğiz. Yılan balığı ejderi sattık. Hemen çatır çutur hızlı bir şekilde bunları halledelim arkadaşlar. Elmasımız da gelmiş. Elması da toplayalım buradan ya. İstiridye'den hemen bir tane elmasımızı alıyoruz. Let's go arkadaşlar. Ayın ejderi. Haydi bakalım. Bekliyoruz. Let's go. Bir kere daha çiftleştirme yapacağım. Aynı ejderlerle. Gördüğünüz gibi burada da haftanın ejderi var. 13 tane deneme yapmamız gerekiyormuş. Onu da yapmamız gerekiyor. Öncelikle şu ayın ejderini bir çıkartalım arkadaşlar. Yapmamız gereken çok şey var bu hafta. Bakalım hepsini halledebilecek miyiz? Takipte kalın arkadaşlar. Let's go. 3, 2, 1. Basıyorum. Basıyorum. Ayın ejderi. Aga be, aga be, hep aynı şeyler geliyor. Bulut ejder, bıktık gari bulut ejderden. Arkadaşlar yine 2 saatlik bir reklam süresi istiyor benden. Hemen tekrardan onu geçip geri geleceğim ve uğraştırıyor bizi. Görüyorsunuz, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz de uğraşın. Alın şu ayın ejderini. Let's go diyelim. Reklamları izlemeye gidelim dedim ama reklam vermiyor arkadaşlar. <laughs> Bütün reklamları izlemiştik. Yapacak bir şey yok. Elmasla geçeceğiz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız dedik. Söz verdik arkadaşlar. Ama öncelikle şu bulut ejderlerine böyle bir tümünü geç diyeceğim. Bütün her şeyimi elimden vereceğim arkadaşlar. Bakalım şunu bir çatlatalım. Let's go bakalım şimdi bulut ejderi bir satalım buradan. Bastık arkadaşlar. Şimdi bunu da bir şöyle bir 20 tane elması verip geçeceğim arkadaşlar. Bastım. Devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar çok fazla çiftleştirme demiştim arkadaşlar. Hepsini yapıyorum. Bakalım arkadaşlar. Devam ki. Bunu mecbur yapıyorum çünkü öbür tarafta Agnes'i yapmak istedim aslında. Enerji ve Agnes'te ama orada çok uzun süreli bir ejder verdi. Birazdan onu da Kronos'la geçebilirim. Bakalım arkadaşlar yapabilecek miyiz? Şimdi öncelikle belki buradan çıkartırız diye bir bakıyorum arkadaşlar. Uzun süreli ejderler de vermiyor. O yüzden reklamlarımı burada harcadım. Haydi bakalım. Let's go. 3, 2, 1. Yavrulat. Haydi be. Aga be. Aga be. Bu ne ya? Bu ne?
<laughs> 24 dakikalık ejderi verdi. Tek reklamla geçilir aslında. 9 elmas diyor ya. 9 elmas. Kıyamıyorum da şu an Kronos'u çalıştırmaya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradaki yumurtlatma objelerini vereceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen onu da geçeceğim. Buradan bulut ejderi bir çatlatalım. Bakalım küçük ejderler vermesi güzel ama arkadaşlar biz tabii ki ayın ejderini istiyoruz. Bastık. 9 elmas verdik ve buradan devam. Haydi nereden? Aa, çıkartamadık mı bunu? Aa, bunu önce patlatmamız lazım. Satmamız lazım arkadaşlar. <laughs> Heyecan yaptım, heyecan yaptım. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada da duman ejderi koyduk. Devam ki, devam ki. Ekstra elimize iyi ki almışık ya. İyi ki almışık. Haydi bakalım hızlı bir şekilde basacağım. 3, 2, 1. Vakit yok çünkü arkadaşlar. Bu video yetişmesi lazım dedim ama gelmiyordu. Gelmiyor. Neyse 3 saatlik bunu seçtim arkadaşlar. Bakalım şimdi artık Kronos'u çalıştırma vakti geldi. Dediğim gibi bugün geç kaldık. Çünkü ayın ejderi biliyorsunuz ki günün içinde geç geliyor. Hemen şimdi Kronos'umuzu çalıştıracağız. Serbest bırakıyoruz arkadaşlar. Benim en sevdiğim an Kronos'u serbest bırakma anı. Bastım. Kronos çalışıyor. İşte sesi mükemmel gerçekten. İşte dönsün Kronos ve bizi atsın. 7 saat uçursun ve zamanı ileri alsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel gerçekten. Kronos'umuz da çalıştı. Sesimi hemen kıstım arka planda. Devam bakalım. Şimdi buradaki ejderi geçmiş olmamız gerekiyor. Bütün ejderleri geçtik zaten. Haydi bakalım şimdi buradaki bulut ejderi bir çatlatalım arkadaşlar. Let's go, sattım. Sat dedim. Hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten zamanla yarışıyorum. Yoksa yarın yapacaktım arkadaşlar ama dayanamadım. Dedim ki kardeşlerimiz burada bekler benden video. Hemen şunu da halletmeye çalışacağım. 20 elmas veriyoruz arkadaşlar. Elmaslar çatır çutur gidiyor. Aknesi burada yaparız. Buradan da şunu koyduk. Bakalım artık son çiftleştirmeler herhalde bugün için bütün elimizden gelen her şeyi yaptık. Devam edemeyeceğim muhtemelen ama artık gelsin arkadaşlar. Şu ayın ejderi, mavi sakal ejder istiyoruz. 3, 2, 1 gelsin gelsin, ne olur ne olur ya, ne olur ya, gelmedi ya, gelmedi arkadaşlar. Neyse burada 1 saat 2 saatlik bir reklam var ama izleyemiyoruz, reklamlar da bitti şansımıza. Devam ki buradaki çiftleştirmeyi de yapalım arkadaşlar. Hemen hızlıca yavrular dedim. Bakalım. Aa, geldi. <laughs> Arkadaşlar müthiş, mükemmel. <laughs> Çıldıracağım. Ayın ejderini yakaladık. Çok iyi ve çok iyi ve çok iyi ve diyoruz ya. Çok iyi. Mükemmel arkadaşlar. Artık bütün her şeyimi harcamıştım. Kalmamıştı. Artık yarına bırakacaktım. Ve son anda geldi ve oh be. <laughs> Çok güzel. Parıltılar mükemmel. Bir gün 14 saati var. Mavi sakal ejderin arkadaşlar. Çok iyi. Oh, çok rahatladım gerçekten arkadaşlar. Bu ejderi aldığımızda çok memnun oldum. Çok da güzel oldu. Hemen bir kere daha şu parıltıyı görmek istiyorum. Hatta SS'ini alacağım şöyle. Çat diye SS de aldık arkadaşlar. Mükemmel diyorum arkadaşlar. Ve şunu da başardık. Neredeyse tek de çıkardık yani. Bir günde çıkardık ayın ejderini arkadaşlar. Çok güzel ya. Bir daha basacağım. Şu hareket çok hoşuma gidiyor.
Çok mükemmel. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben editlemeye gideceğim. Size video yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Sizi çok seviyorum. Siz de bu emeğe karşılık bir tane beğeni, bir tane abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.